Bursa'da annesini döven üvey babasını bıçaklayarak öldüren genç kız yargılandığı davada beraat etti. Mahkeme heyeti oy çokluğuyla sanığın cinayeti meşru müdafaa sonucu işlediğine hükmetti.
Bursa'da üvey babasını öldüren genç kız beraat etti. Olay iki Haziran iki bin on altıda Başaran Mahallesi'nde meydana gelmişti. yirmi yaşındaki Fatma Türkkan, otuz dokuz yaşındaki annesi Cemile Vural'ı sürekli dövdüğü gerekçesiyle üvey babası Nihat Vural'ı tek bıçak darbesiyle öldürmüştü. Hakkında on sekiz yıla kadar hapis istemiyle dava açılan sanık, Bursa yedinci Ağır Ceza Mahkemesi'ndeki karar duruşmasına elektronik kelepçeyle ev hapsinde tutulduğu Kütahya'dan Segbis ile katıldı. Genç kadın son savunmasında üvey babasının üç buçuk yıldır hem annesine hem de kendisine şiddet uyguladığını öne sürdü. Olay günü yaşananları, annemi yine dövüyordu. Elindeki makası boğazına dayamıştı. Annemi kurtarmak istedim. Bu kez bana tokat attı, kendimi kaybettim. Masanın üzerinde bulunan bıçağı alıp bir kez salladım. Amacım öldürmek değildi sözleriyle anlatan sanık pişman olduğunu söyledi. Anne Cemile Vural da kızının müdahale etmemesi halinde eşinin kendisine zarar vereceğini söyledi. Üç üyeden oluşan mahkeme heyeti oy çokluğu ile cinayetin meşru müdafaa sonucu işlendiği kanaatine vararak Türkkan hakkında beraat kararı verdi. Sanığın müebbet hapis cezasına çarptırılarak hakkında haksız tahrik indirimi yapılmasını isteyen mahkeme başkanı Hakim Kemal Yılmaz ise karşı oy kullandı.